Efendim, selam aleyküm. Aleyküm selam. Efendim şimdi yine sabah oldu. İşten geldik. Tersanedeyiz biliyorsunuz. Karşınızda şu ana kadar Hatay'ın en kral, en kral, en keskin gazaltı kaynakçısı var. Kaynak dediniz mi? Canbolat Köyü, Tuncay Kurtoğlu. Her türlü kaynak itimatla yapılır. Et kaynağı da dahil. Biliyorsunuz zaman çok değişti. İnsanlar şerefsiz, kalleş. Çok dostum vardı zamanında. Ama dostluk bir yana kadar. İnsanoğlu şunu bil. Unutma, unutma. Mezara girdiğin zaman götüne bir pamuktan başka bir şey götüremezsin. Yaptığın şeyler hep yanına kar kalmaz. Para, pul, değer verseydik, değer verseydik şimdiye kadar paşalar gibi olurduk ama biz paraya pula değer vermeyiz. Biz dostluğa, arkadaşlığa, kalleşlik yapan insan değiliz. Kalleş adam her zaman kalleştir ulan. Ben Tuncay Kurtoğlu. on bir on bir bin dokuz yüz yetmiş altı Reyhanlı, Antakya doğumlu. Canbolat köyünde büyümüştüm. Ben Canbolatlıyım. Aslını inkar eden şerefsizdir, kalleştir ulan. İnsanoğlu önce kendine bir bakacak aynadan. Aynadan kendine bakınca ulan. Bak.
Tuncay aynı Tuncay. Değişmez, satmaz. Ama insanoğlu namussuz ve şerefsizdir. Kalleştir ulan. Dostluğa değer vermeyen adam adam değildir ulan. Satmayız lan biz. Biz adam satmayız. Satan adam namussuzdur ulan. Kalleştir. Şerefsizdir. Üç yıldan beri bu tersanede çalışıyorum. Ayda üç buçuk dört milyar para alıyorum. Niye? Ne için? Çocuklarım için. Çocuklarımın geleceği için. Bugüne kadar çocuklarımı hiç kimseye muhtaç ettirmedim ulan. Ettirmem de. Yani. Neyse efendim. Şimdi sizlere bir Aziz Tok'tan, Aziz rahmetlik Aziz'den, pardon, bazen fazla kayıp oluyor. İdare edin. Yaşlandık. Yaşlandık ulan. Hmm, kaptan kafa hükmederdi bir zaman. Davutoğlu Sultan Süleyman öldü. Ya fof of of. Omuzuyla Kaf dağını kaldıran Hamza ile kahraman pehlivan öldü. Ya Medede Ahmet'e ney bunlardan kim kaldı? Dünya kalsa Muhammed'e kalırdı ya fof of of. Can satın alsa da Nemrut alırdı. Ölmeyen canlara derman olurdu. Efendim gül yüzlüm Lokman'dan öldü ya fof of. Bin deveyi bir akçaya güderdi. Bin deveyi bir akçaya güderdi. Veysel Kara gibi çobanlar öldü ya fof of of. Omuzuyla Kaf dağını kaldıran Hamza ile kahraman pehlivan öldü. Medet'ten Ahmet'e ne bunlardan kim öldü ya of of. Neyse.